Neyi görmek istersen onu görürsün hayatta. Gerisi flu. Ümid edersin, sabredersin, adı dua olur. Özlersin, sabredersin, adı hasret olur. Seversin, sabredersin, adı aşk olur. Acı kırsın, sabredersin, adı oruç olur. Susarsın, sabrı demlersin. Adı çay olur. İçenlere şifa olur. Çayı dostla çok severim ben. Şöyle en demlisinden. Bu su sohbete karışmışken, gelmişten, geçmişten konuşurken. Dünyanın en mutlu insanı ben. Gülümsediğim zaman benimle gülümseyen. En acılı anımda gözlerini ayırmadan Gözlerimde nöbet tutan Çayı dostla çok severim ben Samimi, içten katıksız Çaydan çok dostu severim Canı severim ben Sevdamızı demleyip içen insanlarız biz zarar gelmez bizden. O yüzden çayın ve kitabın zekatını aşkla ödeyenler deniz. Ve sen ki şimdi çay koydum soğumadan gel, dumanı tütmeden gelirim. Benim şiirlerim çay kokar, düşlerimde sadece sen. Demlikte nefesi, bardakta sen. Ben seninle çay içmek istiyorum. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek, seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum. Yazmaktan bıktım, usandım. Ben artık yazıları sana söylemek istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Dalıp giden insanlar olduk çayın demine, yağmurun sesine, muhabbetin koyusuna, Aşkın buğusuna Hava soğuk Umutlar uzak Demek ki Bugün de içimizi çay ısıtacak